Hayatın elli yaşından sonra sıradanlaşacağını düşünmüştüm. Yanılmışım, kaderin en beklenmedik oyunlarını yaşadım. Merhaba, benim adım Elif, kırk beş yaşındayım. Hayatım boyunca sakin ve düzenli bir kadın oldum. Ankara'nın eski semtlerinden biri olan Ulus'ta, eşim Serkan ile birlikte yaşıyorum. Serkan, sabah yürüyüşlerine düşkün, genellikle Atatürk Ormanı'nın serin patikalarında gezinir. Ben de evin küçük balkonunda begonvillerime bakar, kahvemi yudumlar, günün telaşına hazırlanırım. Geçtiğimiz hafta Serkan, sırt ağrıları için İstanbul'daki bir termal tesise gitmeye karar verdi. Kendisini deniz havasının ve masajların iyileştirici etkisine bırakacağını söyledi. Ona gülümsedim, sarıldım ve yalnız kaldım evimizin yorgun duvarları arasında. Evimiz bin dokuz yüz ellilerden kalma, ahşap zemini biraz aşınmış, duvarları hafifçe sararmış, eski zamanların kokusunu taşıyan bir yer. Planım sadece sakin bir hafta geçirmek, romanlar okumak, belki de komşularımla bir çay içmekti. Üzerime ince, açık mavi keten bir elbise geçirdim. Ayaklarımı ise bileklerimi saran deri sandaletlere koydum. Yaşım elliyi geçse de bacaklarımı vurgulamayı severim. Saçlarımı topuz yaptım ve eski koltuğuma oturarak hak ettiğim dinlenmeyi hayal ettim. Ama huzur yaz öğlenlerindeki kısa bir şekerlemeden bile kısaydı. O gün telefonum titredi. Kızım Derya ağlıyordu, sesi parçalanmıştı. "Anne, aklımı kaybediyorum," dedi. İstanbul'daki zeytinlik evimize taşındık, her şey karma karışık. Okan atölyede, ben yalnız başıma yapamıyorum, lütfen gel. Kalbim sıkıştı. Annelik hiçbir zaman bitmez. Fırını kapattım, elbisemi çıkardım, yerine dar kot pantolon ve beyaz bir bluz giydim. Zarif ama sade hissettirir bana. Dolgu topuklu espadrillerimi giydim, biraz da kendime nazik davranmak istedim. Ardından lavanta ve zeytin kokusunun karıştığı tepelere doğru yola koyuldum. Zeytin ağaçlarının arasında sabah güneşi beyaz duvarlarda altın yansımalar yaratıyordu. Okan oradaydı, uzun boylu, kaslı kolları yılların mekanik işçilik izlerini taşıyan, koltuk altı terden parlayan gri tişörtüyle. Sabun ve motor yağı kokusu karışımı burnuma çarptı, duyularım karıştı. Kalbim hızlandı, yavaşlayamıyordum. "Geldiğin için teşekkürler Elif," dedi sıcak bir gülümsemeyle. "Burası tam bir karmaşa olacak gibi." Onu izleyerek avludaki depoya, eski bir barakaya gittim. Ahşap kapı toz ve benzin kokusunu dışarı salıyordu. Işıklar tahtalar arasından süzülüyor, ortam hem sihirli hem tehlikeliydi. Merdivene tırmandım, üstteki kutuya ulaşmak için. Ahşap gıcırdadı. Rüzgar eteğimi kaldırdı, belim açığa çıktı. Okan'ın bakışını hissettim. Bu sadece bir bakış değildi, dokunuş gibiydi.
"Dikkat et," dedi arkamda durarak. "Düşmeni istemem." Eli sır gibi sırtımı okşadı. Derim ürperdi. Bu dokunuş argo değildi. Sanki başka bir hayattan kalan anıların hafifçe canlanmasıydı. Aşağı inerken yanında çok yakındı. Soluklarını hissedebiliyordum. Ya onunki ya benimki, bilmiyordum. "Bugün çok güzelsin," diye fısıldadı, gözlerini benden ayırmadan. Utandım ama aynı zamanda tehlikeli bir merak içinde buldum kendimi. "Okan," dedim, ne söyleyeceğimi bilemeden. O adımı atmadı, kuralları bozmadı ama geri de çekilmedi. Yakınlığı meydan okumaydı, sessiz bir fısıltı. İçimde ölmüş sandığım bir parça uyanmıştı, güneş altında esneyen bir kedi gibi. Mutfakta çay içmek için oturduk. Ellerimi bezle sildim. O, raflardan iki fincan aldı. Tişörtü hafifçe kalktı, bronz teni gözüküyordu. Baka kaldım, bakmamam gerekirken baktım. Ve en kötüsü, hoşuma gitti. "Derya senden hep övgüyle bahsediyor," dedi. Tanıdığı en güçlü kadın olduğunu söylüyor. "Sadece normal bir anneyim," diye cevap verdim. Sesi yumuşak, ipek gibi farklı çıktı. O, söylediklerime inanmaz gibiydi. Sessizlik içinde, kıpırdamadan kala kaldık. Elif, sıradan bir anne ve eşken, hayatımın en tehlikeli hafta sonunun başlangıcındaydım. O gün evden ayrılırken içimde garip bir karışıklık vardı. Akşamüstü güneşi, zeytinliklerin arasında altın sarısı ışıklar saçarken, Okan'ın o bakışları ve fısıldadığı sözler beynimde dönüp duruyordu. İçimdeki o uyanan his, yıllarca bastırdığım bir şeydi belki de. Derya'nın çaresizliği, Okan'ın yakınlığı ve Serkan'ın yokluğu arasında sıkışmıştım. Kendimi toparlamak için eve döndüm, ancak o eski düzenim çoktan yıkılmıştı. Ertesi sabah, kahvaltıdan sonra biraz kitap okumak istedim ama zihnim bir türlü sakinleşmedi. Serkan'dan gelen mesajları bile gözüm görmez oldu. Termal tesisten ne zaman döneceği, ne zaman buluşacağımızı sormuştu. Onun bu normal hayatın parçası olduğunu biliyordum ama ben başka bir yola doğru sürükleniyordum. Kendi kendime, bu hafta sadece sakin geçmeli dedim ama içimdeki fırtına buna izin vermiyordu. Derya'yı düşündüm. Taşındığımız o zeytinlik ev aslında onun hayatındaki karmaşanın yansımasıydı. Okan atölyede, o yalnızdı, sorumluluklar omuzlarındaydı. Benim annelik görevim bitti mi gerçekten? Elimden geldiğince destek olmaya çalışıyordum ama bu yeni duygular, bu başkalaşım beni nereye sürüklüyordu? Kendi kendime itiraf edemediklerim kalbimde bir yerlerde kıpırdanıyordu. O gün İstanbul'un kalabalığından kaçıp zeytinliklere geri gitmeye karar verdim. Kendi kendime dedim ki, biraz orada kal, Derya'ya yardım et. Burası belki de senin yeniden doğuşun için bir fırsat. Arabamı park ettikten sonra Okan'ı atölyenin önünde gördüm. Gri tişörtü terden ıslanmış, elleri yağ ve kir içindeydi. Göz göze geldik, bu kez kaçamadım, onun yanına yürüdüm.
"Merhaba Elif," dedi bekliyormuş gibi. "Buralarda ne işin var?" diye sordum ama sesim titriyordu. Derya'nın dediği gibi, biraz yardım etmeye geldim, diye cevap verdi. Gözlerindeki sıcaklık beni rahatlattı. Atölyeye girdik, yağ kokusu ve metalin soğuk sertliği arasında bulduk kendimizi. Birdenbire o eski gıcırdayan depodaki anılar canlandı zihnimde. Okan'ın eli bileğime dokundu. Bu sefer daha cesur, daha kararlıydı ama yine de sınırları zorlamıyordu. O anda Serkan'ın yüzü geldi aklıma. Onun nazik, yorgun elleri ve bana olan sevgisi. Ama Okan'ın varlığı ruhumu karıştırıyordu. İçimdeki bu karmaşaya ne isim verebilirdim? Sadece bir anne miydim yoksa yeniden aşka, tutkuya açılan bir kadın mı? Kendi kendime susturamadığım bu sorularla boğuşurken Okan'ın bakışları beni daha derine çekiyordu. Akşam üzeri zeytin ağaçlarının gölgesinde oturduk. Rüzgar yaprakları hışırdattıkça aramızdaki sessizlik anlam doluydu. "Elif," dedi sonunda, "biliyorum bu karışık ama ben seni görmeden duramıyorum. Bu sadece bir anlık heves değil." Kalbim hızla çarptı, dudaklarım kelimelere kilitlendi. Ona ne cevap verebilirdim, yani verebilir miydim? O an, hayatımda ilk defa sıradanlık ve huzurun dışında bir şeyler yaşamak üzere olduğumu fark ettim. Kendi kendime fısıldadım. Bu hafta tamamen değişecek. Ancak henüz bilmediğim bu değişimin beni derinden sarsacağıydı. Her şey daha yeni başlıyordu ve ben kendimi bu fırtınanın içinde bulmuştum. Olayların başlangıcını düşündüğümde hepsi aslında ufak bir tesadüfle başlamıştı. Derya'nın İstanbul'daki evine taşınıp orada yaşadığı karmaşa bizi zeytinliklere sürüklemişti. Okan atölyesinde tamir işleriyle uğraşırken ben de onun yanında olmaya çalışıyordum. İlk başta sadece destek vermek için gitmiştim ama zamanla işler beklenmedik bir hal aldı. Okan'ın bakışları, o sessiz dokunuşları zihnimi sürekli meşgul ediyordu. Fakat tüm bunların arkasında yatan sebepleri anlamaya çalışıyordum. Serkan'ın termal tatilde olması, evde yalnız kalmam ve Derya'nın çaresizliği beni duygusal olarak yorgun düşürmüştü. İnsanın kendini en yalnız hissettiği anlarda, en beklemediği kişilerle arasında görünmez bir bağ oluşabiliyor. Benim de başıma tam olarak bu gelmişti. Serkan'dan ayrı geçen günler, duygularımı daha da karmaşık hale getirmişti. Kendi hayatımı sorgulamaya başlamıştım. Neden ben diye sormuyordum aslında ama içimdeki boşluğu dolduracak bir şeyler arıyordum. Okan ile olan o anlık yakınlık beni hem korkutuyor hem de heyecanlandırıyordu. Bir yandan annelik görevim ağır basarken, diğer yandan yeniden bir kadın olarak var olmanın arzusu içimi sarmıştı. Kendimi suçlu hissediyordum ama aynı zamanda bu duyguların beni uyandırdığını da biliyordum. Geçmişte kaybolan gençliğim hayatın monotonluğunda kaybolmuş gibi görünüyordu. Ama şimdi o eski ben yavaş yavaş ortaya çıkıyordu. Bir sabah evin balkonunda otururken Serkan'dan gelen mesajları tekrar okudum.
Ne zaman dönüyorsun? Seni çok özledim yazıyordu. Cevap vermeye korkuyordum. Çünkü içimde bir sır vardı. Serkan bilmiyordu, ben bile tam olarak anlamıyordum bu duyguları. Belki de anlamaya cesaret edemiyordum. Okan'ın varlığı hayatımda yeni bir sayfanın açılması gibiydi. Bu sayfa hem umut dolu hem de tehlikelerle doluydu. Derya'nın evinde geçirdiğim günler beni yorgun ama aynı zamanda uyanık tutuyordu. Atölyede Okan'ın yanındayken ellerinin yağlı dokunuşları ve gözlerindeki samimiyet beni büyülüyordu. Onunla geçirdiğim anlar hayatımın sıkıcı rutinini bozmuştu. Ama her seferinde geri çekilmek zorunda kalıyordum. Çünkü bu ilişkiyi kabul etmek, ailemi ve hayatımı riske atmak demekti. Akşamları uyku tutmuyordu. Gözlerimi kapattığımda Okan'ın bakışları, elleri ve o sessiz dokunuşları zihnimde dönüp duruyordu. Kendime söyleniyordum, bu bir fırtına, geçecek. Ama içimde büyüyen bu fırtına hayatımı tamamen değiştirecek kadar güçlüydü. Ve ben bu fırtınanın tam ortasında ne yapacağımı bilemeden savruluyordum. Her şey daha yeni başlamıştı ve ben bu oyunun içinde kendimi kaybetmeye hazırdım. Hayatımın en beklenmedik anlarından biriydi yaşadıklarım. O sabah Derya'nın evine vardığımda yorgun ama kararlıydım. Üzerimde ince keten bir pantolon ve krem rengi ipek bluz vardı. Saçlarımı dağınık bir topuz yapmış, yüzüme hafif bir makyaj sürmüştüm. Dolgu topuklu ayakkabılarım adımlarımı zarifçe taşıyordu. İçimde bir heyecan vardı ama aynı zamanda derin bir endişe. Gözlerimde hafif bir parıltı, dudaklarımda ise karışık duyguları gizleyen bir gülümseme vardı. Derya'nın zeytinlik evi sabah güneşiyle birlikte bir başka güzeldi. Beyaz badanalı duvarlar, kırmızı kiremit çatısı ve çevresindeki asırlık zeytin ağaçları huzur vericiydi. Bahçede Okan çalışıyordu. Terli gri tişörtü vücuduna yapışmış, elleri kir içindeydi. Yüzündeki yoğunluk ve konsantrasyon onu daha da çekici kılıyordu. O an kalbim hızla çarptı ve nefesim kesildi. Onun varlığı tüm dünyamı değiştiren bir elektrik gibiydi. "Günaydın Elif," dedi Okan, ellerini pantolonuna silerken. "Buralarda ne işin var?" diye sordu, sesi derin ve samimiydi. "Derya'ya yardım etmeye geldim," dedim, sesim hafif titreyerek. O bana doğru yürüdü, adımları kararlıydı. Göz göze geldiğimizde aramızdaki gerilim neredeyse elle tutulur hale gelmişti. Okan'ın bakışları içimde yıllardır saklı tuttuğum arzuları uyandırıyordu. Birlikte atölyeye girdik. Metal ve yağ kokusu etrafı sarmıştı. Okan eski bir makineyi tamir etmeye çalışıyordu. Ben ona yardım etmeye çalışırken ellerimiz birkaç kez istemeden birbirine dokundu. O an içimdeki ateş daha da alevlendi. Okan'ın gömleği koltuk altından terden ıslanmış, kaslı kolları belirginleşmişti. Gözlerim istemsizce onun vücudunda geziniyordu. Sıcaklığı, gücü ve kararlılığı beni büyülüyordu. Ama aynı zamanda bu hisler beni korkutuyordu.
Elif, dedi Okan, yumuşak ama kararlı bir sesle. Biliyorum, bu durum karmaşık ama seni görmek bana iyi geliyor. Onun sözleri kalbimde derin bir yankı uyandırdı. İçimdeki çatışma büyüyordu. Ailem, sorumluluklarım ve bu yeni duygular arasında sıkışıp kalmıştım. Biliyorum, dedim, ama bu yanlış. Okan, ellerini ceplerine koydu ve hafifçe başını salladı. Belki de hayat bazen yanlış olanı seçmemiz için bize fırsat verir, dedi gizemli bir gülümsemeyle. O gün, zeytinlik evde geçirdiğim saatler hayatımda bir dönüm noktasıydı. Okan'ın varlığı beni hem huzurlu hem de tehlikeli bir dünyaya çekiyordu. Kalbim onunla beraber çarpıyor, bedenim onun dokunuşlarını arıyordu. Ancak aklımda hep Serkan vardı. Onun bana olan sevgisi, yılların getirdiği alışkanlık ve güven. Bu ikilem içinde kendimi kaybetmeye başlıyordum. Ve işte o anda hayatımın en büyük sınavının kapısında olduğumu anladım. O gün, zeytinlik evde geçen saatler gittikçe ağırlaşıyor, içimdeki fırtına büyüyordu. Okan'ın bana olan bakışları ve sessiz dokunuşları kalbimde derin izler bırakıyordu. Her an sanki aramızdaki görünmez bir ip geriliyor, kopmak üzereydi. Göz göze geldiğimizde kelimeler gereksizdi, hislerimiz her şeyi anlatıyordu. Ama o sınırı aşmamak için ikimiz de kendimizi tutuyorduk. Akşamüstü mutfağa geçtik. Güneş ışıkları pencerelerden süzülürken masanın üzerindeki çaydanlık hafifçe buhar çıkarıyordu. Okan iki fincan çayı aldı ve yanıma oturdu. Elleri hala biraz yağlıydı ama gözlerindeki sıcaklık her şeyi affettiriyordu. Elif, dedi hafifçe, biliyorum bu karmaşık ama seni düşündüğümde içim rahat etmiyor. Onun sözleri kalbimde bir yerleri yumuşattı ama aynı zamanda korkularımı da büyüttü. O an içimdeki sesler çatışmaya başladı. Serkan'la geçen yıllar, paylaştığımız anılar ve geleceğe dair hayallerimle Okan'ın çekici ve tehlikeli dünyası arasında kala kalmıştım. Kendime bu ne hal diye soruyordum. Bir yanda güvenli limanım, diğer yanda keşfedilmemiş fırtınalar. Gözlerimi kapattım ve derin bir nefes aldım. Her şey çok hızlı değişiyor diye düşündüm. Okan usulca elimi tuttu. Sıcaklığı bütün tereddütlerimi silip süpürüyordu. Biliyorum, zor, dedi ama hissettiklerimiz gerçek. İçimdeki direnç bir anlığına kırıldı. Belki de yıllardır unutmuş olduğum gençliğim, tutkularım yeniden canlanıyordu. Gözlerim doldu ama bu kez hüzün değil, umut vardı içinde. Gece yaklaşırken dışarıda zeytin ağaçlarının hışırtısı ve hafifçe esen rüzgarla birlikte sessiz bir anlaşma yapmış gibiydik. Hiçbir kelimeye gerek yoktu. Aramızdaki o görünmez bağ her şeye rağmen varlığını koruyordu. Ama aynı zamanda biliyordum ki bu ilişki gizli kalamayacaktı. Sınırlar zorlanacak, hayatlar değişecekti. Okan'la vedalaşırken yüreğimde hem korku hem heyecan vardı. Arabama bindiğimde ellerim titriyordu.
Serkan'ın sıcak kolları, Derya'nın çaresiz bakışları ve Okan'ın o yasak dokunuşları zihnimde dönüp duruyordu. Bu gece, hayatımda yeni bir sayfanın açıldığı geceydi. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. İçimde patlayan bu ateşle geleceğe doğru ilerliyordum ama bilinmezliklerle dolu bir yolda. Okan'la geçirdiğim o anların ardından evime döndüğümde üzerimde taşıdığım duyguların ağırlığı bedenimi sarmıştı. Kapıyı açtığımda Serkan'ın huzurlu yüzü ve evimizin sıcak atmosferi karşıma çıktı. Ama ben, içeride fırtınalar kopuyordu. Onun gözlerinde yansıyan güven ve sevgi, içimde büyüyen karmaşayı daha da görünür kılıyordu. Kendimi suçlu hissetmekten alamıyordum. Bir yandan annelik, eşlik ve yılların getirdiği sorumluluk, diğer yanda ise Okan'ın bana dokunan o çekici gizemi. O gece uyumak imkansızdı. Yatakta gözlerimi kapattığımda Okan'ın elleri, bakışları ve fısıldadığı sözler zihnimde dönüp duruyordu. Yıllardır bastırılmış, unutulmuş bir ateş alevlenmişti. İçimde uyanan kadın, yılların getirdiği yorgunluğa meydan okuyordu. Serkan'ın yanındaki güvenli limanım ile Okan'ın gizemli dünyası arasında kalmıştım. Bu ikilem ruhumu paramparça ediyordu. Kendi kendime, bu yaşta bunlar nasıl oluyor, diye sordum. Hayatımın böyle bir dönemece gireceğine inanmak zordu. Serkan'ın sıcaklığı ve sadakati, yaşadığım bu karmaşanın ağırlığını artırıyordu. Ama aynı zamanda Okan'ın varlığı bana yeni bir hayatın kapılarını aralıyordu. Kalbim bu iki dünya arasında bölünmüş gibiydi. Okan'ın bana fısıldadığı sözler, içimde karşı konulmaz bir çağrı gibi yankılanıyordu. "Elif, seni görmek bana iyi geliyor," demişti. Bu sözler, yıllardır suskun kalmış duygularımı harekete geçirmişti. Kendi içimde savaşırken, bir yandan da hayatımın düzenini korumaya çalışıyordum. Serkan'ın yokluğu bu savaşı daha da zorlaştırıyordu. Gece boyunca düşüncelerimin girdabında kayboldum. Okan'la yaşanacak bir şeyin hayatımı nasıl değiştireceğini düşündüm. Ailemin, özellikle Derya'nın tepkileri aklımda dönüp duruyordu. Bu sıradan hayat aniden bir kaosa dönüşmüştü. Kalbimdeki bu yangını söndürmek istedim ama mümkün değildi. Çünkü bu sadece bir istek değil, yeniden doğuşun habercisiydi. Sabah olduğunda yüzümde yorgunluk ve kararsızlık izleri vardı. Serkan kahvaltı hazırlarken ben sessizce ona baktım. İçimdeki fırtına sanki bir sır gibi kalacak ama ben biliyordum, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Bu yeni hayatın başlangıcında kendimi bulmakla beraber kaybetmek arasında gidip geliyordum. Ve o an hayatımın en büyük sınavına hazır olmadığımı fark ettim. Okan'la yaşadığım o karmaşık duyguların içinde hayatın beklenmedik bir şekilde bana başka bir sürpriz hazırladığını henüz bilmiyordum.
Gözlerimi açtığım sabah, telefonumun ekranında yeni bir mesaj belirdi. Mesajı gönderen komşumuz, yaşlı ve dedikoducu bir kadın olan Meryem Hanım'dı. Mesajında, "Elif Hanım, geçen gün zeytinlikte seni gördüm. Yalnız değildin değil mi? Bu küçük mahallede herkes birbirini izler, dikkatli olun," yazıyordu. İçime bir ürperti düştü. Bu mesaj sadece bir uyarı değil, aynı zamanda gizli bir tehdit gibiydi. O an hayatımın kontrolünün yavaş yavaş elimden kaymaya başladığını hissettim. Okan'ın ve benim aramızdaki gizli bağ artık sadece bizim sırrımız değildi. Gözlerimin önünde yıllardır sakin olan hayatımın yavaş yavaş çatırdadığını gördüm. Meryem Hanım'ın bu mesajı bana bu tehlikenin ne kadar gerçek olduğunu açıkça gösteriyordu. Bir yandan Serkan'ın yokluğunda evin düzenini sağlamaya çalışırken diğer yandan bu yeni tehdidin gölgesinde yaşıyordum. Kendi içimde korku ve heyecan arasında gidip gelirken Okan'ın gözlerindeki o kararlılığı hatırladım. Gözlerinde sadece aşk değil, aynı zamanda koruma içgüdüsü vardı. Ama ben biliyordum ki bu koruma çabası ailemizi ve beni daha büyük bir tehlikeye sürükleyebilirdi. Meryem Hanım'ın mesajı hayatımdaki dengeleri alt üst etmişti. Artık sadece duygularımla değil, gerçek bir savaşla karşı karşıyaydım. Kimseye güvenemiyordum çünkü mahallede herkes birbirini izliyordu. Bu durum beni daha da yalnızlaştırdı. İçimdeki fırtına dışarıdaki soğuk rüzgarla birleşmişti. O akşam Okan'la telefonda konuştuk. Sesindeki ciddi ton beni daha da endişelendirdi. "Elif, biliyorum birileri bizi izliyor ama pes etmek yok," dedi. Onun kararlılığı içimde hem bir umut hem de korku yarattı. Bu durumun bizi nereye götüreceğini bilmiyordum ama artık geri dönüş yoktu. O gün hayatımda yeni bir sayfa açılmıştı. Bu sayfa sadece aşk ve tutku değil, aynı zamanda sırlar, tehditler ve bilinmezliklerle doluydu. Kendimi tehlikelerle dolu bu yolculuğun tam ortasında bulmuştum ve o an hayatımın en karanlık ve en heyecanlı döneminin başlangıcındaydım. Meryem Hanım'ın mesajından sonra hayatım tamamen değişmişti. Okan'la aramızdaki gizli bağın sadece kalplerimizin derinliklerinde değil, aynı zamanda herkesin gözleri önünde olduğunu fark etmek beni hem korkutuyor hem de çaresiz bırakıyordu. Zeytinliklerin arasındaki o sessiz evimiz artık güvenli bir sığınak olmaktan çok uzaktı. Bir akşamüstü evin bahçesinde otururken uzaklardan gelen gölgeleri gördüm. Kızım Derya evin kapısından seslenerek çağırdı beni. "Anne, hemen gel, biri geldi," dedi telaşla. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Bahçeye doğru hızla yürürken Okan'ın atölyesinin önünde durduğunu gördüm. Fakat yanında beklenmedik biri vardı. Esrarengiz bir adam, yüzü gölgede kalmış, sert bakışlarıyla Okan'ı süzüyor, adeta bir gölge gibi etrafı kolaçan ediyordu. Okan'ın ifadesi değişmişti, gergin ve uyanıktı. Adamın varlığı aramızdaki sessizliği bozdu.
Elif, dedi Okan, sesi alçak ama ciddiydi. Bizi izleyen sadece mahalle değil, daha derin bir şey var. Kalbim sıkıştı. O an korkunun ve heyecanın birbirine karıştığı bir noktadaydım. Bu adam sadece bir gözetleyici değil, tehlikenin habercisiydi. Gecenin ilerleyen saatlerinde evin içinde otururken telefonum çaldı. Arayan numara bilinmiyordu. Telefonu açtığımda karşıdan gelen sessizlik beni ürpertti. Sonra derin ve soğuk bir ses fısıldadı. Her şeyi biliyoruz Elif. Bu iş burada bitmeyecek. Hemen kapattım ama korku bedenimi sarmıştı. Artık sadece duygusal bir karmaşa değil, hayatımı tehdit eden bir oyun içindeydim. Okan'la birlikte bu tehditlerle başa çıkmaya karar verdik. Birlikte güçlüyüz dedi ama dikkatli olmalıyız. Gözlerindeki kararlılık içimde hem umut hem de korku yarattı. Bu yeni düşman hayatımıza sinsice girmişti ve biz hazırlıksızdık. Zeytinliklerin sakinliği altında gizlenen bu tehlike bizim için yeni bir savaşın başlangıcıydı. Kimseye güvenemez hale gelmiştim. Her adımda bir gölge, her köşede bir tehdit vardı ve ben, Elif olarak hem ailemi hem de kendi iç dünyamı korumak için savaşmak zorundaydım. Ama bu savaşın sonunda neyin bizi beklediğini bilmiyordum. Tek bildiğim artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağıydı. Zeytinliklerin sessizliği artık korkunç bir gürültüye dönüşmüştü. Gözlerimin önünde hayatımın en büyük fırtınası kopuyordu. Okan'la yaşadığımız bu tehlikeli oyun bizi birbirimize daha da yakınlaştırırken aynı zamanda yıkımın eşiğine getiriyordu. Her adımda görünmez ipler bizi daha sıkı sarıyor, nefesimizi kesiyordu. Bir gece evin bahçesinde otururken üzerimde incecik krem rengi ipek bluzum ve bordo renkli etekle rüzgarın hafifçe saçlarımı savurmasını izliyordum. Ay ışığı tenime dokunur gibi parıldıyordu. Okan yanımdaydı. Gömleğinin düğmeleri hafifçe açık, kaslı kolları ay ışığında parlıyordu. Gözleri karanlıkta birer yıldız gibi parıldıyor, bana dokunmadan bile varlığıyla bedenimi ısıtıyordu. Aramızdaki gerilim kelimelerden çok daha fazlasını anlatıyordu. Ama o an sessizlik birdenbire bozuldu. Kapı aniden çalındı. Sert, tehditkar bir sesle. Okan hızlıca kalktı, yüzündeki kararlılık bir anda yerini uyarıya bıraktı. Elif, sakın açma, dedi. Kapı çalınmaya devam etti. Her darbede evin içinde yankılanan korku büyüyordu. Kalbim göğsümden çıkacak gibiydi. Bu, hayatımızda yeni bir dönemin başlangıcıydı. Korkunun, tutkunun ve ihanetin iç içe geçtiği bir fırtına. Okan kapıya doğru yürürken ben arkamda durdum. Ne oluyor, diye sordum, sesi titrek ama kararlı. Düşmanlarımız şimdi kapımızda, dedi. O an hayatımda ilk kez gerçek anlamda tehlikenin ne olduğunu hissettim. Bu sadece bir tehdit değil, aynı zamanda bir savaş çağrısıydı. Kapı açıldığında dışarıdan gelen soğuk hava içeri doldu. Gölgeler arasında bir figür belirdi.
Yüzü karanlıkta kaybolmuştu ama gözleri karanlığın içinde parlayan birer bıçak gibiydi. Sessizlik yerini gerilimli bir sessizliğe bıraktı. Okan ve ben birbirimize sıkıca tutunduk. Bu an hayatımızın dönüm noktasıydı. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. O an içimde yükselen bir his vardı. Korku, tutku ve kararlılığın karışımı. Bu fırtına bizi ya yok edecek ya da yeni bir hayata doğuracaktı. Ve ben, Elif, bu bilinmezliğin tam ortasında duruyordum. Kalbim hem korku hem de umutla dolu. Yaşadıklarımın ağırlığı omuzlarımı eziyordu ama içimdeki ateş sönmüyordu. O an, evimizin kapısında duran o karanlık figürün gözleri ruhuma işleyen bir lanet gibi kalmıştı. Okan'ın elini sıkıca tutarken kalbim hem korkuyla hem de bilinmezlikle doluydu. Bu savaş sadece dışarıdan gelen bir tehdit değil, aynı zamanda kendi içimde verdiğim bir mücadeleydi. Gecenin karanlığında, zeytin ağaçlarının arasından yükselen rüzgar, fısıltılar gibi kulaklarımı dolduruyordu. Her yaprak hışırtısı, geçmişin gölgelerini taşıyor, geleceğin belirsizliğini fısıldıyordu. Evimizin içinde eski ahşap döşemeler bile bu sessiz gerilime tanıklık ediyordu. Serkan'ın yokluğunda ailemin güvenliği ve kendi varoluşum için verdiğim bu savaş beni hem güçlendirmiş hem de paramparça etmişti. Okan'ın gözlerindeki kararlılık bana umut verirken aynı zamanda beni daha derin bir girdaba sürüklüyordu. "Elif," dedi alçak ve ciddi bir sesle, "bu savaşı birlikte kazanacağız. Kimse seni incitmeyecek." O sözler içimde hem bir sığınak hem de bir zincir olmuştu. Artık geri dönüş yoktu. Ancak tam o anda telefonumun ekranında bir mesaj belirdi. Mesajda sadece bir fotoğraf vardı. Zeytinliklerin arasında, yağmur altında, Okan ve benim silüetimiz. Ellerimiz birbirine dokunuyordu ama o fotoğrafın altında yazan cümle soğuk ve tehditkardı. Her şey açığa çıkacak, karanlıklar artık saklanamaz. Kalbim bir anlığına durdu. Bu sadece bir uyarı değil, aynı zamanda bir çağrıydı. Yaşamımın bu yeni bölümü, tutku, ihanet, tehdit ve aşkın içinde doğmuştu. Elif olarak kendimi hem kaybetmiş hem de bulmuş hissediyordum. Gelecek bilinmezlikle doluydu ama tek bildiğim artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağıydı. Ve ben bu karmaşanın içinde karanlıkta parlayan küçük bir ışık gibi dimdik ayakta duruyordum. Bu hikaye burada bitmiyordu. Tam aksine yeni sırların, tehlikelerin ve tutkuların kapısını aralıyordu. Her adımda daha derine inen bu yolculukta gerçekler gün yüzüne çıkacak, yalanlar paramparça olacaktı ve ben, Elif, bu büyük oyunun tam kalbinde duruyordum.